Güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası. 1'den 12. Sıraya kadar maddeler, sizler sıraladınız bunu. Bize bu maddeleri, eğer önünüzde yoksa ben bunu verebilirim. Benim önümde de yedeğim var.
Olur olur tabii ki. Evet.
Bu maddeleri birer birer açabilir miyiz efendim?
Hemen şuradan ben kendi şeyimden açayım. Çok daha sıhhatli olur.
Tamam.
Öncelikle bu aslında geçiş sürecinin yol haritası dediğimiz nedir? Geçiş süreci neyin geçiş süreci? Şu parlamenter sisteme geçeceğiz ya.
Evet.
Anayasayı değiştireceğiz ya. Bu anayasa değişikliğini yapana kadar ülkeyi mevcut anayasaya göre yönetmek zorundayız. Ama parlamenter sistemin ruhunu biz bugünden yaşatabilir miyiz? Bugünden yaşatmaya başlayabilir miyiz? Geçiş sürecinin yol haritası dediğimiz aslında bu. Yani seçimlerden sonraki ilk günden itibaren ülkenin uzlaşı kültürüyle yönetilmesi. Tek adam sistemine göre bir kişinin verdiği talimatlarla değil, uzlaşıyla, ortak akılla yönetilmesi. En önemli o. Zaten geçiş sürecinin yol haritasında yaptığımız vurgu o. Yine burada parlamenter sisteme mümkün olduğunca çabuk geçelim istiyoruz. Bazıları diyordu ki ya Cumhurbaşkanı yetkileri çok önemli. Bunu en az 2-3 sene kullanmalı falan. Ben de diyordum ki ya bir dakika, çok önemliyse niye sistemi <laughs> değiştiriyoruz ki? Olmaz yani. Dolayısıyla buna mümkün olan en kısa zamanda geçmek istediğimizde kayıt altına alıyoruz. Yine burada ne yapıyor? Ne diyoruz? Cumhurbaşkanı'nın bir düzenleme yetkileri var, bir de atama yetkileri var.
Evet.
Bu düzenleme yetkilerini ve atama yetkilerini kullanırken çok önemli konularda bir istişare ve uzlaşı mekanizması olsun istiyoruz. Ve burada siyasi partilerin genel başkanlarıyla Cumhurbaşkanı otursun, önemli düzenlemelerde ve önemli atamalarda şöyle bir istişare süreci işlesin istiyoruz ve bunun olacağını söylüyoruz. Yani şu andaki gibi Cumhurbaşkanı tek imzayla aklıma geleni yaparım, kimse de benden hesap soramaz, kimseye de bir şey sormam kardeşim demesin. Beraberce önemli kararlarda istişare mekanizmamızın nasıl işleyeceğini burada yazmış oluyoruz.
Her kararda değil, önemli kararlarda.
Önemli kararlar. Her kararda olmaz yani. Bir bakın resmi gazeteye, o dolu şeyler var Cumhurbaşkanı imzasıyla çıkan. Yani bu kadar her kararda oturalım bakalım yok. Çok önemli bir konuysa mesela diyelim ki Merkez Bankası Başkanı atanacak değil mi? Yani bunun şöyle beraberce istişaresine büyük fayda var. Belki herkesin elinde kıymetli isimler olur. Bir ortak bir aday havuzu oluşturulur. O ortak aday havuzu istişare edilir. En ehliyetli, en liyakatlı kimdir arkadaş bu Merkez Bankası Başkanlığı yapabilecek denir, oturulur. Ondan sonra tabii ki hukuki yetki nihayetinde Cumhurbaşkanı'nda, imza yetkisi onda hukuken. Ama bir siyasi istişare süreci işleteceğimiz bu önemli konularda burada kayıt altına almış oluyoruz. Yine genel başkanların Sadece seçime kadar bir ittifak içinde çalışma değil, seçimden sonra da beraber çalışacağı mekanizmayı oluşturuyoruz. Yani Cumhurbaşkanı adayımız var ama aynı zamanda genel başkanlar da şimdi Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı oldu. Dolayısıyla biz vatandaşlarımızdan oy isterken tek bir kişiye oy istemeyeceğiz, bir kadroya oy isteyeceğiz. Yani adeta bir yıldızlar takımına oy isteyeceğiz. Yani dün verdiğimiz karar açıkçası bir yıldızlar takımı oluşturmuş olduk yani. Yani 6 tane genel başkan, 2 tane de çok kıymetli ve başarılı belediye başkanı arkadaşımızla beraber bir yıldızlar takımı oluşturduk. Ve bu yıldızlar takımına oy isteyeceğiz. Ve seçimden önce vatandaşlarımıza diyoruz ki bakın biz takım olarak seçimden sonra çalışacağız. Tek kişi olmayacak. Tabii ki Sayın Kılıçdaroğlu hem birikimiyle, niteliğiyle, yani siyaset adamı, devlet adamı niteliğiyle yani Cumhurbaşkanı olmaya çok layık bir isim. Tabii ki Cumhurbaşkanı adayımız odur. Ama bu sadece bakın tek adama oy vermiyorsunuz. Bir takıma oy veriyorsunuz. Biz takım olarak yöneteceğiz diyeceğiz. Bu da çok kıymetli ve çok farklı bir şey yani. Bunu da burada kayıt altına almış oluyoruz.
Peki burada şimdi yetki ve görev dağılımı olacak. Yani her Cumhurbaşkanı yardımcısı bir yetki ve bir görevi mi takip edecek? Yani işte ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcısı.
O detaya henüz inmedik. Ama onlar konuşulur, onlar kolay işler yani. Yani nihayetinde nasıl bir yıldızlar takımı oluşturduğumuz zaman hani diyeceğiz ya işte sen orta sahadasın, sen kalecisin, şöyle böyle. O arada
Ya biri hızlı koşuyor, biri teknik, hani futbol tabirleriyle böyle bir.
gibi yani kimin birikimi, formasyonu, daha önceki tecrübesi hangi konuya daha uygunsa olabilir. Bu Cumhurbaşkanı yardımcıları daha genel de bakabilir meseleye. Zaten kuracağımız o istişare ve uzlaşı mekanizmasıyla önemli konularda zaten bir araya geleceğiz. 6 genel başkan olarak. Yani çok önemli mesele ise diyelim ki güvenlikle ilgili çok önemli bir konu çıktı mesela. Bir OHAL meselesi falan. Ne bileyim hani bu önemli konularda zaten bir araya geleceğiz. Zaten beraberce bakacağız. Hani benim alanım şudur, ben öbürüne karışmam olmaz 6 genel başkan için. Çünkü biz siyasi partilerin genel başkanları olarak önemli her konuda görüşümüzü, bakışımızı hükümetin çalışma sistemi içerisinde söylemek isteriz ve bunlar beraberce konuşulabilir. Ama ayrıca belli alanlarda böyle bir sorumluluk paylaşımı olur mu? Onu daha konuşmuş değiliz. Günü gelince yapılır. Ama belediye başkanları için onu ayrıca 12. maddeye yazdık. Onların görev alanı tanımlanmış olacak. Yani belli görevler olacak. O görevlerden sorumlu olacaklar Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğunda. Fakat genel başkanların daha genel bir görev olacak ve o uzlaşı ve istişare mekanizmasında 6 genel başkan olacak. Bir Cumhurbaşkanı ve 5 Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak.
Peki hani bu süreçte kulislerde o da konuşuldu. Güçlendirilmiş Cumhurbaşkanı bir tane, sonra diğer liderler Cumhurbaşkanı yardımcısı gibi böyle bir görev dağılımı olacak mı?
Güçlendirilmiş ifadesini hiç kullanmadık. Güçlendirilmiş bizim nedir? Sadece ve sadece parlamenter sistemdir. Güçlendirilmiş parlamenter sistem.
Yani hedeflediğimiz sistem bu. Bir de ortak yönetim modelimiz var. Ortak yönetim modelinde de tek başına kafasına estiğini yapan bir cumhurbaşkanı değil, beraberce çalıştığı ve seçime beraberce gittiği siyasi partilerin genel başkanlarıyla istişare içerisinde iş yapan, ortak akıl ve uzlaşı içerisinde iş yapan bir cumhurbaşkanı. Model bu yani. Yani ama bu tabii ki çok güçlü bir yönetim yapısı oluşturuyoruz.
11. madde, buyurun.
Orada bir yanlış anlam, yani hani güçlendirilmiş cumhurbaşkanı, yani o bir yanlış anlamada gelmesin. Bu takım olarak, ekip olarak ve yapı olarak çok güçlü bir şey ortaya koyuyoruz. Yani kolay kolay yani hatanın az olduğu, doğru işlerin daha çok olduğu, çünkü çok kişinin bir bakıma süzgeçten geçtiği, ortak akıl ve uzlaşı arayışıyla bir çalışma modeli olduğu için topyekün ortak yönetim modelinin çok güçlü bir model olduğunu düşünüyoruz. Ama
Karmaşık bulan, masada çatlak yaratabilecek bir model olarak değerlendirmesi yapanlar da var.
öyle bir şey yok. Şu anda ülkeyi çatlattılar ya. Ülkeyi paramparça ettiler yani. Bir kişi aklına estiğini yaptığında asıl ülke çatlıyor, ülke paramparça oluyor. Yani 5-6 kişi bir araya gelmiş, kafa kafaya vermiş. Akıl akıldan üstündür demiş. Bin biliyorsak bir bilene soralım demiş. Böyle istişareyle ve ortak akılla ülke yönetildiğinde çok daha iyi sonuç alınır yani. Bugün Avrupa demokrasilerinde niye iyi sonuç alınıyor? Avrupa'da niye halk mutlu? Bütün dünyaya bakın mutluluk endekslerinde, yani dünyadaki mutluluk endeksine bakın.
Ya da niye siyasette bu kadar ilgilenmiyor?
İnsanların en mutlu olduğu ülkelerin çoğu Avrupa ülkeleri. Niye? Çünkü orada hep ortak akıl var, uzlaşı var, demokrasi kültürü var, ifade özgürlüğü var. Konuşa konuşa sorunlarını çözüyorlar. Bu konuşma bazen yüksek sesle oluyor, bazen sert oluyor, bazen tartışma oluyor ama sonuçta uzlaşı oluyor ve uzlaşı o ülkeler için güzel sonuçlar getiriyor. Dolayısıyla burada ben özellikle uzlaşı kelimesinin altını çizmek istiyorum. Yani bizim yönetim modelimizin özünde istişare var, uzlaşı var ve insanların mutluluğunun hedeflenmesi var. Başka bir şey değil yani. İnsanlar mutlu olsun, özgür olsun, zengin olsun, insanların yüzü gülsün ya. Biz onu istiyoruz yani. Son 5 yıldır kaşı çatık bir cumhurbaşkanının, kızgın bir cumhurbaşkanının, kızgın bir yönetimin, ne zaman konuşsa ağzından hakaretler dökülen bir Bahçeli'nin olduğu hükümetin oluşturduğu sonucu biliyoruz. Öfkeyle, nefretle, hakaret yağdırarak ülkeyi yönetiyorlar. Sonuçlar ortada. Büyük bir enkaz bırakıp gidecekler yarın. Ama hiç önemli değil. Biz onu hemen ortadan kaldırırız. Yepyeni bir Türkiye inşa ederiz. Onlar bizim işimiz yani. Çok kolay.
Mesela 10. madde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin tamamlanmasıyla birlikte mevcut Cumhurbaşkanı'nın var ise siyasi parti üyeliği sona erecektir.
Evet.
Bu
Bu çok önemli bir konu. Mesela son bir aya kadar da partilerin farklı farklı görüşünün olduğu bir konuydu. Daha yeni biz bunu pazar günü yapılan toplantıda bitirdik, kararlaştırdık. Bu şu demek, yani güçlenmiş parlamenter sisteme geçeceğiz ya, şu anayasa değişikliğini yapacağız.
evet.
Bu anayasa değişikliği yapıldığı anda zaten Cumhurbaşkanı partili olamıyor anayasa gereği.
Doğru.
Dolayısıyla diyoruz ki şu andaki seçilen Cumhurbaşkanı partili de olsa, Artık güçlenmiş parlamenter sisteme geçtiği anda parti üyeliğinden ayrılması gerekecek. Yani genel başkanlıktan o noktada ayrılması gerekecek.
O ara dönemde
Ama anayasa değişikliği yapana kadar Cumhurbaşkanı partisine üye ve genel başkan olarak devam edecek. Özü o. Yani onunla ilgili farklı görüşler vardı ama o konuda mutabakata kaldık. Daha doğrusu mutabakata vardık. Dün İYİ Parti de mutabakata katıldı. Dolayısıyla herkes anlaşmış oldu.
itiraz noktası neydi peki burada?
Yani Cumhurbaşkanı adayı ya da Cumhurbaşkanı hangi noktada partisinden ayrılsın diye 3 tane alternatif var zaten. Aday olunca ayrılabilir, seçildikten sonra ayrılabilir ya da parlamenter sisteme geçtikten sonra ayrılabilir. 3 alternatif vardı. Üçüncüsü konusunda mutabık kaldık.
11. madde güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçildikten sonra yeni bir seçime gerek olmaksızın 13. Cumhurbaşkanı ve meclis görev süresini tamamlayacaktır.
Bu şu, ben bir yıldır hep şunu söylüyorum. Biz vatandaşımızın önüne 5 yıllık bir pakette çıkacağız. Yani bir Dream Team dediğimiz, rüya takımı dediğimiz ya da yıldızlar kadrosu dediğimiz bir takım ve 5 yıllık blok bir program. Belirsizliklerin mümkün olunca azaltıldı. Bu ne demek? Biz güçlenmiş parlamenter sistem için anayasa değişikliği yapacağız ya.
Evet.
Bu anayasa değişikliğini yaptıktan sonra tekrar bir seçime gitmek istemiyoruz demek. Yani diyelim ki 6 ay sonra, bir sene sonra neyse anayasa değişikliğini yaptıktan sonra sistem değişti, hadi bir daha seçim demeyeceğiz. Seçilen Cumhurbaşkanı ve seçmiş olan parlamento anayasa değişikliğinden sonra da görev süresini tamamlayacak. 5. yılın sonuna kadar Cumhurbaşkanı ve parlamento görev süresini tamamlayacak diyoruz. Yani vatandaşımıza parlamenter sistemi sunarken, yani siz bize oy verin, biz sistemi değiştireceğiz ama ondan sonra hemen 6 ay sonra, bir sene sonra tekrar seçime gideceğiz demiyoruz. Bu bize verdiğiniz destek 5 yıllık öngörülebilir bir sürecin, komple bir çözümün sürecidir. Parlamenter sisteme geçtikten sonra da parlamentoda Cumhurbaşkanı da görevine bir sonraki seçime kadar devam edecek diyoruz. Bununla ilgili de farklı alternatifler vardı ama bunda mutabık kaldık.
12. madde İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır.
Evet.
Şimdi bu 12. maddeniz önemli. Türkiye'nin de en çok manşetine çıkan konulardan birisi, maddelerden birisi.
Çünkü yeni. Yeni.
Yeni çünkü.
Evet.
Ve Mehmet Uçum AK Parti cephesinden, Cumhurbaşkanlığından anayasaya göre vesayet makamı ile belediye başkanlığı asla birleştirilemez. Aynı kişinin hem Cumhurbaşkanı yardımcısı hem de belediye başkanı olması anayasanın açık ihlalidir diyor.
Doğru. Zaten şu andaki mevzuata göre bu mümkün değil. Zaten aynı anda her iki görevi yapacaklar diye bir şey yazmıyor dikkat ederseniz.
Evet.
Bu konu anayasaya bakılacak, yasalara bakılacak ve bir de tabii ki Belediyelerdeki meclisteki dengelere bakılacak. Yani eğer bir belediye başkanı görevinden ayrıldığında o belediyenin anahtarlarını şu andaki iktidara teslim edecekse bu doğru bir şey değil. Cumhurbaşkanı'nın uygun göreceği zaman ne zaman? Bu seçimlerden, yani önümüzdeki seçimlerden sonra belediye meclis dengelerine bakılarak olabilir ya da 2024 Mart seçimine kadar belki beklenebilir. Bu artık dediğim gibi programın başında da konuştuk ya, siyasi ve hukuki değerlendirmeler yapılacak. O siyasi ve hukuki değerlendirmelerle beraber Cumhurbaşkanı da uygun gördüğü bir zamanda olacak bu. Çünkü iki belediyenin, iki başarılı belediye başkanının görevlerine belediye başkanı olarak devam etmeleri çok kritik. Çünkü iki belediyede İstanbul ve Ankara'da zafiyet olsun istemeyiz. Hani ben bir Ankaralı olarak, hani benim doğum yerim Ankara, Ankaralıyım ben. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin bu sebeplerle bir zafiyete uğramasını istemem. Eminim ki İstanbullular da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir yönetim zafiyetine uğramasını istemez. Onun için bu konuyu biraz esnek yazdık. Çünkü 24 saatte hızlı oluştu madde. Bu esneklik de dediğim gibi bizim de kendi içimizde yaptığımız siyasi ve hukuki değerlendirmenin sonucunda esnek yazılmış bir madde. Süreç içerisinde bunu yine konuşa konuşa gideriz.
Bu başkanlarla konuşuldu, İYİ Parti ile konuşuldu. Yani ve bu hani esnek yazıldı ve buna da karar verildi.
Tabii şu andaki mevzuata göre kesinlikle mümkün değil. Onu herkes biliyor yani. O Mehmet Uçum yazmış da o öyle heyecanlanıp mı ya?
Herkes biliyor.
Çok önemli değil yani. Biz biliyoruz o kadar. <laughs> Bizim hukukçularımız, çok daha iyi hukukçularımız var. Hem de sapasağlam kadrolar var. Her partide var yani. Yani onun yazmış yazmamış bir şey ifade etmiyor. Bizim anayasa hukukçularımız zaten bu işi bilen arkadaşlar.
Yani burada her satırın, her cümlenin
Bırakın anayasaya, yani anayasayı bırakın, şu andaki yasal düzenlemelerde dahi sorun var yani. Onu biliyoruz, farkındayız. Dolayısıyla bunların hepsine bakılacak ama. Hepsine bakılacak ve hem İstanbul'u düşüneceğiz hem Ankara'yı düşüneceğiz ama her şeyden önemlisi de Türkiye'yi düşüneceğiz yani. Türkiye'nin tümünü düşüneceğiz. Çünkü biz Türkiye'nin tümünü yönetmeye talibiz şu anda.
Deva geliyor.